Merkür Retrosu 18'inde başlıyor ama öncelikle 15'inden itibaren duran pozisyona geçiyor ve bu yılki retro Türkiye'nin parasal alanları, Türkiye haritasının, Türkiye Cumhuriyeti haritamızın parasal alanları, piyasalarla ilgili noktasında başlayacak. Değerlerimizle ilgili hatırlamamız, anlamamız, tekrar düşünmemiz gereken şeyleri bize ruhsal plan hatırlatacak. Dünyevi olarak da piyasalar açısından retro bir durgunluk, bir resesyon veya belki ilerleyememe, beklenen bir şeyin olmaması gibi bir etki verebilir. Hem ülke haritasında hem bireysel haritalarınızda bu alanları çok zorlamayın. Parasal konuları çok zorlamayın. Piyasalar açısından da dediğim gibi en yoğun vereceği nokta böyle kuvvetli bir durağan, bir resesyon etkisi yaratabilir. Fakat maalesef retro çok zorlu ve sert bir yıldızla Merkür kavuşumdayken başlıyor ve Merkür Türkiye haritasında depremler ve jeolojik hareketlerle ilgili etkileri biraz tetikleme özelliği olan gezegenlerden biri. Bu bizim haritamızda böyle çalışıyor özellikle Vedi'ye göre. Dolayısıyla da baktığımda 16-21 Temmuz arası biraz daha yoğun olmak üzere depremler, jeolojik hareketler etkisi biraz kuvvetli. Dünyada da bu tabii ki geçerli. Yine volkanik hareketler üzerine bir takım etkiler var. Ekonomik dalgalanmalar aynı zamanda böyle hani deprem gibi dünyada ya da Türkiye'de ekonomik dalgalanmalar açısından, inişler çıkışlar açısından da bu özellikle 16-21 Temmuz ama 16 Temmuz'dan itibaren Temmuz'un tamamı çok büyük bir dikkat gerektiriyor.